Arkadaşlar merhaba. Bugün yargı yayınlarının çıkmış paragraf sorularını inceleyeceğim. Bu son 3 yılın çıkmış sınavı. Bu da denemesi arkadaşlar. Bunun fiyatı 30 TL. Bunun fiyatı 20 TL. Şöyle bir isterseniz şeyle göstereyim size. Ya da nasıl göstereyim onu size? Büyüklüğünü. Şunu da göstereyim. Bu deneme deposu A4 boyutunda. Bakın şunun boyutuna. Yani biraz küçük, haberiniz olsun. Şimdi bunun boyutuna bakalım. Bu bayağı küçük. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen incelemeye geçeyim ben size. Koyalım. Son 3 yıl var dediğim gibi. ALES, KPSS, DGS ve TYT MSÜ var. Bence en önemlisi ALES ve KPSS arkadaşlar. Çünkü ÖSYM'ye çok benziyor. Hemen başlayalım incelemeye. İlk önce isterseniz direkt ALES'ten başlayalım. Bence ALES TYT'ye en çok benzeyen. Şöyle hemen geçelim. Bakın ALES sorularına. Bence tam birebir ÖSYM soruları. Yani bir de internette bunların PDF'leri var arkadaşlar. Evet ama onlar için uğraşmanıza gerek yok. Bir dakika fotokopiciye gideceksiniz. Bir de orada sözel mantık soruları var. Onları ayırmanız gerekiyor. Bazılarında ayrılmıyor. Burada direkt hazır olarak size vermişler yani. Bir de kitap halinde yani. Daha iyi. Çok pahalı da değil. 30 TL. BKM'de 30 TL'ydi. Kitapçılarda ben bulamadım bunu. O yüzden gittim internetten aldım. <clears throat> Gördüğünüz gibi gerçekten çok harika sorular var. ALES'e geçtik şu anda. Yani bence bunu kesin herkesin alması lazım. Bir de çoklu sorularda şöyle bir şey var. TYT'de çoklu sorularda 2 tane oluyor paragraf. Ama burada bir şey verdiğinde çoklu soru 3 tane falan sorabiliyor. Bakın mesela diyor ki aşağıdaki soruları paragrafa göre cevaplayınız ve 3 tane soru var. Mesela TYT'de 2 tane oluyor genelde. Böyle bir şey var yani. Farklılık oluyor. ALES'te, DGS'de vesaire. Ama bence bunu alın. Sınava da az vakit kalmış. Bunu kesin çözün bence. Çözümler arkadaşlar PDF olarak var. Kitabın içinde yok. Yani video çözümü yok. Bir de şu denemeyi göstereyim. Bu deneme de yani iyi yani. Hızlı bir şekilde bitirebilir. Bu da 20 TL'ydi yani ucuz. Bakın sonra. Tam ÖSYM puntosunda yapılmamış galiba. Ya da puntosunda da olabilir. Tam bilemiyorum. Ama değil gibi. Yani boyutu, ÖSYM yazı boyutu. Kitap küçük ya, o yüzden diyorum.
Yani bu da kısa bir sürede bitebilecek bir kitap. Dediğim gibi yargı yayınlarının başka kitapları da var. Bence onlara da bakabilirsiniz eğer çözmek istiyorsanız. Bence yargı yayınlarını alın. Yargı yayını arkadaşlar TYT için kitap çıkartmıyor ama şey için kitap çıkartıyor genelde. KPSS, ALES için vesaire kitap çıkartıyor. Bu yüzden seviyeleri biraz üst oluyor. Bence bunlara bir bakın derim. Bu 20 TL, bu 30 TL, ikisi 50 TL. Kargoda bedava gelmiş olur.